Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle arkadaşlar üç tane e-sporcu bir tane adam geldi. Arkadaşlar sıradan bir oyuncu diyorlar abim ama normalde bu sıradan bir oyuncu değil. Yani kırk bin kupalar, hepsi kırk bin kupa. Sadece bir tanesi otuz altı bin kupa. O da e, şeyden bir K'yı kasıyorlardı. Arkadaşlar Lazer diye birisi. Lazer'miş, pardon. Evet, gördüğünüz gibi hepsini bir K'ya kasıyor. kırk bin kupa. Bu da arkadaşlar kırk bir bin kupa. Şöyle zaten anlarsınız üç yüz zaferlerinde yirmi yedi bin dokuz yüz seksen dört bu. Lazer, Lazer'in de iki yüz bin, iki yüz iki bin, yirmi bin üç yüz yetmiş dört arkadaşlar bunda. Sendeki de arkadaşlar yüz on iki bin sekiz yüz dört, okuyamadım. kırk altı karakterli arkadaşlar, hepsi max gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar maçları izleyeceğiz. Ee, kapışmalı olmuş gerçekten ama e, düşük kupa demiş. E, düşük kupa olduğu için zaten Supercell demiş ki sen zaten yenileceksin, sana bari kupa vereyim demiş. Evet, maçlar böyle. Zaten arkadaşlar bunlar adamlar korkmuş, bizim taraftaki adamlar korkmuş karşı tarafınkin. Gördüğünüz gibi hepsi kostümlü. Amber'ın kostümü olmadığı için Amber kostümsüz. Zaten ona bir çözüm bulamazlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkes sağdan falan kapıştırıyorlar. Arkadaşlar hepsi kostümlü. Ve hepsi de kırk bin kupaymış. Abim altı yüz kupalı karakterde karşı tarafa bir K gelmiş. Adamlar helal olsun yani, bayağı iyi oynuyorlar. Gördüğünüz gibi sağdan sıkıştırıyor, bayağı vuruyor yani. Arkadaşlar bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın. otuz yedi kişi var. Yani beş yüz abone doğru gidiyoruz arkadaşlar. Abone olun, abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Like de atmayı unutmayın. Bizim adamlar işte burada kalmış. Amber falan ölmüş burada. Sen de tek kalmış ama sen de yine kurtarıyor, bir şeyler yapıyor. Ama arkadaşlar zaten yenileceği çok belli. Adamlar yetmiş olmuş. Bizim taraftaki kırk. Arkadaşlar şu an yetmiş oldular. Biz de elli. Ama biz onlara göre iyi oynamışız. Aynen gördüğünüz gibi. Yani iyiydik. Ama yine ezildik. Olsun, sıkıntı yok. Eksi dört aldık. Ben bunu yayınlamak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenildiler. Bak arkadaşlar kupalar böyle. Normalde burada eksi yedi diyor ama burada eksi dört aldı. Bunlar da bir K'ya kasıyor.
Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. E, dört yüz elli bin şey kupa olduk. Ben burada savaşıyor gözüküyorum ama ben savaşmıyorum. Ha arkadaşlar. Abim girmiş hesabı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu video yirmi like'e yirmi beş like'e geçerse yirmi beş B e, videoları devam gelecek arkadaşlar. yirmi beş B video uğraşıyorum gerçekten. Siz de bunun karşılığında bir abone olup da bir like atarsanız çok mutlu olurum. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Her zamanki gibi videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.